Günaydın efendim.
Günaydın Nalan. Fabrikaya telefon edilecekti.
Ettim efendim. Aşk Yıldızı plandan 10.000 tane pazartesiye yetiştirecekler.
Avni Bey'in yeni bestesi?
Stüdyoda efendim.
Siz bir sekreter değil, harikasınız.
Teveccühünüz efendim.
En önemlisi de Anadolu Bayi Fecri Bey'le otelinde konuşacaksınız.
Ha, Fecri Bey mi? Benim yerime bir başkasını gönderseniz.
Neden? Bir sakınca mı var?
Şey...
Müessesede sizden başka kimse o şeytanı kandıramaz.
Peki efendim.
Fecri Bey'le konuştuktan sonra saat tam 12'de Tarabya'daki Yıldız Lokantası'na geleceksin.
Neden efendim?
Patronun değil, arkadaşım Faruk olarak öğle yemeğini benle yemeni rica edeceğim. Bu yemeğin benim için önemi çok büyük. Patron sekreter münasebetimizin sonu olabilir.
Anlayamadım.
Çoktandır söylemeye cesaret edemediğim bir teklifte bulunacağım orada. Benimle evlenir misin diyeceğim.
Şaşırttınız beni.
Sana olan hislerimi, seni beğendiğimi...
Siz de benim için dünyanın en iyi insanısınız. Benim gibi kimsesiz bir kıza el uzatıp en kötü günlerimde beni hayata bağladınız. Ben de sizi severim ama bir ağabey olarak.
Hislerinin değişeceği günü bekleyebilirim Nalan.
Korkarım ki bu konuda sizi hep üzeceğim. Taksi!
Boş musun? Affedersiniz, buyurun.
Teşekkür ederim.
Taksi! Ha, yer ayırtmıştım.
Evet, 50 numara. Yalnız oda tek kişilik. Eşinizle geleceğinizi bilmiyorduk.
Hangi eşim?
Beraber gelmedik ve ben kimsenin eşi değilim.
Affedersiniz, sizleri evli zannettim.
Değiliz. Ben Fecri Eken Bey'i görmek istiyorum.
60 numara efendim.
Teşekkür ederim. 5.
5.
Buyurun. Hoş geldiniz Nalan Hanım. Şöyle buyurun. Heyecanla sizi bekliyordum. Buyurun, buyurun oturun. Sizi buralara kadar yorduğum için özür dilerim. İşimiz sanat ticareti. İnanın varlığınız bana ilham veriyor.
Buraya ilham periliğine değil, mukaveleyi imzalatmaya geldim.
Aceleniz ne? İmza bir saniyelik iş. Sizi kaçırmamak için imzayı sona bırakıyorum. Önce biraz içip sohbet edelim.
Konuşacak bir şeyimiz olduğunu sanmıyorum.
Var. Hem de çok şey. Biliyorsunuz, iş icabı <laughs> bir ayağım Avrupa'dadır. Dünyanın en güzel kadınları da etrafımda pervane olurlar.
Ne mutlu size!
Hiçbirinin önemi yok. Hayatımda tek siz bulunsaydınız ve ben sizin pervaneniz olsaydım ne derdiniz?
Alay ediyorsunuz derdim.
Aşkımı ilana çalışıyorum.
Rahat bırakın beni lütfen!
Elimde değil. Şuurumu kaybettiriyorsunuz bana.
Ama yakışmıyor size Fecri Bey, rica ederim!
Yakışına göre değil, kalbimin emrine göre hareket ediyorum. Yanımda çalışırsanız Paris, Roma, Londra komşu kapınız olur.
İleri gidiyorsunuz ama!
Siz de beni çıldırtıyorsunuz.
Çıldırdığınız belli! Bırakın rica ederim!
Elmaslar, kürkler içinde yaşatırım sizi.
Of, yalvarırım, yapmayın! Ah!
Gir. Yanlış kapı çaldınız galiba.
Hayır beyefendi. Nişanlımı almaya geldim.
Bir dakika, şimdi geliyorum, mukaveleyi imzalayacaktınız.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim, müsaadenizle.
Evliliğe kızdığınız zaman nişanlılığa bir şey demezsiniz herhalde. Zor durumda kaldığınızı duyunca bu oyuna başvurdum.
Teşekkür ederim, tam zamanında yetiştiniz.
Çapkın bey bakıyor.
Çapkın Bey içeri girdi.
Fark etmesin diye sarılmak zorunda kaldım size, özür dilerim.
Anlıyorum.
Heyecanınızı otel barında bir kadeh içkiyle yatıştırmaya ne dersiniz?
Sizi bu kadar zahmete soktum, yetmez mi?
Bilakis, memnun olurum. İki viski. Nişanımızı ilan ettik ama isimlerimizi bilmiyoruz da. Adım Kemal.
Benimki Nalan.
Güzel. Biraz önce iki yabancıydık. Tesadüfler zorla karşılaştırdı bizi. Aynı taksi,
Aynı otel.
aynı kat ve komşu odalar. Tesadüflerin şerefine. Dostluğumuz uzun sürer inşallah. Neden öyle baktınız?
Yağmurdan kaçıp doluya mı tutuldum acaba? Bahriyeliler çapkın olur derler de.
Belki. Ama ben her limanda sevgilisi olanlardan değilim. Asıl mesleğim mühendislik. Gölcük'te yedek teğmenim. 15 günlük izinle geldim.